Gençlerin yaptığı işlerde bu kadar cansiperane, cesur, yardımlaşmalı, insanın gözünü yaşartan baktığınızda bu mücadelede, ki bunun içinde çoğumuzun çocukları da var. Benim de kızım da oğlum da bugüne kadar hiç bu mücadeleye girmemiş insanlar bile bu mücadelenin içinde. Şimdi onu da söyleyeceğim. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Biz rol çalmayız. Biz ne yaparız? Biz bu mücadeleyi veren çocuklara elimizden geldiği kadar doktor, avukat, gözaltındakini çıkartmak, hastanedekine yardım etmek, besin takviyesi yapmak, yanında olduğumuzu hissettirmek yönünde elimizden gelenin fazlasını yapmaya gayret ediyoruz. Eğer bu suç duyurularında bulunuyor zaten, bulunuyoruz. Kişiler hakkında doğrudan. Ama İçişleri Bakanı da eğer bunları geçiştirme, her zaman olduğu gibi kanı yerde kalmayacaktır diye geçiştirmeye çalışır ise Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideceğiz. Bizim çocuklarımız da var içinde, olmayabilirdi de. Sizin yaşınızda, bazılarınızın yaşında gençler var. Türkiye Cumhuriyeti'ni bir tane diktatör özentisine çocuklarımızı afralarına tafralarına gelmek için gazlatmayız, dövdürmeyiz. İnsanlık dışı muameleyle karşı karşıya kalmalarına izin vermeyiz, göreceksiniz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gittiğinde o İçişleri Bakanı, o başbakan olacak adam o zaman aa bizi şikayet ediyorlar dediğinde de sizler göreceksiniz. Suç duyurusuna bir şey söylemezlerse kendileri hakkında suç duyurusu. Kendileri hakkında suç duyurusunu savcı efendim anlaşılmıyor derse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar. Rezilliği biz kendi içimizde çözemiyorsak onlar çözecek. Öyle çivili sopayla, tosuncuklarla, beş altı tane ak itle biz bu çocuklarımızı ak itlere dövdürmeyiz.